Evet, Uludağ 2. Oteller bölgesindeyiz. Bugün Melahat'le birlikte Uludağ 30K parkurunu bir deneyimleyeceğiz. Melahat 2 hafta sonra 30K'da yarışacak. Ben de şeye bakmak istiyorum. Hep diyorlar ki 30K 66K'dan daha zor. Ben bu sene yine 66'da yarışacağım. 3. kez üst üste. 30K ne kadar zormuş ona da bakalım. Hep birlikte görelim. Hadi. İlk kilometrelerde böyle bir çıkış var. Asfalt. Yarışın keyifsiz yerlerinden. Sonrasında kendimizi yeşilin içine bırakacağız. Şimdi bu çıkışta stratejik olmak lazım. Eğer yarışın sonunda böyle bir yokuşu koşarak tırmanamayacaksak burayı koşmaya gerek yoktur. Bir kilometre bittikten sonra artık şeye giriyoruz. Yola giriyoruz. Buradan şimdi önce bir yukarı çıkış, sonra aşağı iniş başlayacak. Hadi bakalım başlayalım. Evet, 3. kilometrede buradan bir iniş başlıyor. Şöyle inişe de başlayalım. Buralar böyle kaya, teknik iniş. Teknik inişte dikkatli olmak lazım ama dikkatli olmak demek yavaş inmek değil. Çünkü yavaş indiğinizde aslında fren koyuyorsunuz kendinize. Fren koymak da böyle inişlerde en tehlikeli şeylerden. Bir de yabancı YouTuber'lardan şeyi öğrendim. İşte buralarda giderken şey demek gerekiyor sürekli bağırarak. Ayı falan gibi. Umarım işe yarıyordur. Evet, burası tam ayak sakatlamalık yer. Evet, 5. kilometreyi bitirdik yaklaşık. 5,5 falan bitti pardon. Yolun bu kısımlarında babalar da var. Ama zaten işaretlemeler bize yardımcı olacak. Böyle full teknik bir iniş. Buralarda işte seke seke inmek gerekiyor. Kozalaklara dikkat. Bu şeylerin, çamların tüfleri oluyor böyle. Onlar da kaygan oluyor. Onlara da çok dikkat. Tabii ki de iyi bir ayakkabı gerekiyor. Zemin kuru. Çamurlu bir zemine şu ana kadar denk gelmedik. Onu da söyleyeyim. Yeşillikler içinde harika bir parkur. Ya bu parkuru çok seviyorum. Gerçekten genel olarak 66'da da zaten şu anda hala yollarımız ayrılmadı. Normalde hani bu koşuyu yapmasak göremeyeceğimiz yerlerden geçiriyor. Yemişin içinden geçiriyor. Buradan parkuru hazırlayan herkese çok teşekkür İlk dere geçişimiz. Yeşilin keyfine bakıyoruz. Koşunun en sevdiğim kısımlarından burası. Biraz teknik bir iniş. 17. kilometre civarında yol böyle şeyden, patikadan orman içi yoluna dönüyor. Şöyle gösterebilirim. Burası geçen sene koşarken tozlar içindeydi. Öyle bir durumda bekleyin. Yani tozlar içinde koşmanız gerekebilir. Hadi bakalım devam. <clears throat> Kilometre 18 civarında geldik mükemmel bir manzaraya. Manzarayı da gösterelim. Yani bence mükemmel değil. Bence içerideki manzara daha mükemmel ama insanlar böyle Bursa manzarasını görünce çok seviyorlar. Bu tüm parkurların ortak noktası 30, 66 ve 100'ün. Şu ana kadar böyle full iniş geldik. Son yaklaşık 3 kilometrelik falan kısım toprak yolda inişti. Şimdi bu dakikadan sonra önce şöyle karşıya doğru ineceğiz. Oradan da yukarılara doğru çıkacağız ve tekrardan bölgeye geri döneceğiz. Yarısı bitti ama asıl kolay kısmı bitti. Tabii yokuş iniş de insanı biraz yoruyor. Özellikle benim şu anda kasık sakatlığı var. O yüzden ama çıkış daha çok yorucu olacaktır. O yüzden çoğu bitti. Azı gitti, çoğu kaldı diyelim. Hadi bakalım son kez şu manzarayla kapatalım. Bursa da bayağı büyük ha.
Evet, burası da yarışta Zeyne CP kontrol noktası burada oluyor. Artık bu 66 ile 30 birazdan ayrılacak. Evet, tamam. Sanırım sadece 30'ların olduğu yola girdik artık. Buraları geçen senelerden hiç hatırlamıyorum. Zeyinlerden çıktık. Dümdüz bir orman yolu. Kilometre 18 ve çıkış başladı. Buralardan böyle çıkıyoruz. Hazır içindeyken her şeyin şu 66K ile kıyaslamaya başlayalım. 66K'nın yokuşu dümdüz bir orman yolu. Yani dolayısıyla yani şu andaki gibi böyle burada gördüğünüz zemin gibi işte örneğin şöyle şey basmıyorsunuz, hani yamuk basmalar falan yok. O yüzden hani tabii ki bileğin biraz kuvvetli olması gerekiyor. Ama 66K'nın yükselişi çok uzun ve hep güneşin altındasınız. Yani oradaki delirten tabii ki yokuşun çıkışı bir noktadan sonra artık insanı şey yapıyor, üzüyor. Ama asıl delirten orada güneşin altında kalmak. Su yetiştiremiyorsunuz kendinizi zirveye çıkana kadar. O önemli. Dolayısıyla burada bu ağaçların içinde çıkmak mükemmel bir his. Bence aradaki temel fark bu ve tabii ki birinin 28 kilometre, birinin 66 kilometre olması. Bu arada bunu derken şunu demiyorum. 30 zor değil demiyorum. O da önemli bir şey. 30 da zor, çok zor. 66 ondan biraz daha zor. Asla Durma'nın yarış videolarında falan buralar şelaleydi. Şimdi akan su <laughs> bu kadar. Bunun nedeni ama küresel ısınma olduğunu düşünmüyorum. Sanırım yol boyunca işte özel su firmaları suları bir şekilde şey yapıyorlar, tutuyorlar. Onunla alakalıdır diye düşünüyorum. Ama ne güzel olurmuş şuradan ve bol bol suyun içinden geçseymişiz. Hadi bakalım. Şu ana kadar rotadan topladığım ikinci jel. Daha yarış yapılmadı. Eminim ki yarışta bu daha artacaktır ama bunu kabul etmiyorum. Yani koşucunun böyle bir şey atma lüksü yok. Bunun kapağını bile atma lüksü yok. Dikkat edilse atılmaz. Kimse anahtarını kaybetmiyor arabasının. İşte kimse gözlüğünü kaybetmiyor. Ama nedense bunları kaybediliyor. İşte niye? Çünkü önem verilmiyor.
Güzel bir düzlüğe denk geldik. Güle güle örnek insan yazıyor. Tam bunun altında da şu ana kadar bu çıkıştaki tek suya denk geliyorsunuz. 25-26 gibi kilometreler arasında, biz biraz kaybolduğumuzdan 26 gösteriyor ama burada bulacaksınız. Valla rotanın başından itibaren böyle işaretler, babalar, işte şimdi mesela göstereceğim gene, işaretler devam ediyor. Yani aslında bir ilk başta çok kaybolduk falan ama yolun kalan kısmında da bakın şurada da işaret var. Rota çok belli. Hani işaretlenince zaten hiç kaçırılmaz. Ben hiç Uludağ'da koşarken rotadan çıktığım tabii birkaç kez oldu ama benim hatamdı. İşaretlemeden dolayı bir sıkıntı çekmedim. Gene çekmeyeceğizdir. Keyifli güzel geçsin. Ne kadar çok uyuyor manzaraya. Bir jel daha buldum. Devam. 27. kilometre bitti bizim. Kaybolmasaydık 26 civarı bir yerde olacaktık büyük ihtimalle. Şu anda artık şeyler bitti. Sert çıkışlar bitti. Kesinlikle çok zor sert çıkışlar. Bunu söylemek gerekiyor. Yani sabır diyerekten, iyi beslenerekten, iyi su içerekten çıkmak lazım. Bu şekilde ilerlemek lazım. Şimdi ormanın içinde koşmaya devam. Artık yükselti bitti. Yani 170 daha yükseleceğiz. O kadar. Gerçekten işaretlemeler süperdi. Çıkıyoruz böyle teleferiğin yoluna ve burada 16K 30K diyor. Buradan yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Rüzgarlık çok önemli. Rüzgarlık, yağmurluk daha doğrusu. Zorunlu malzeme olarak yağmurluk duruyor. Çünkü mesela sabah başladığımızda hava soğuktu ama şey değildi. Şu anda her an yağabilir gibi. Şu taraftan gri bulutlar geliyor. Ona göre giyineceğiz eğer yağarsa. Hadi bakalım. Yağmurdan kaçmaya çalışıyoruz. Şimdi çok güzel bir su geçişi. Şöyle. Çok basit. Buradan buraya, buradan buraya basıyoruz. Buradan buraya basıp böyle çıkıyoruz. Hop.
Ve oteller bölgesine geldik. İkinci oteller bölgesine. Birazdan bitiriyoruz. Haritada 28.90 falan gösteriyor ama pek öyle değil gibi. Yani bir 31-32 kilometre bekleyin. O önemli.
Evet, kesinlikle zor bir parkur. 30 kilometre değil 32 kilometre civarı tutuyor. Bence zorluk seviyesi olarak bu kilometrelerdeki parkurlarda işte eskiden Alanya Ultra'nın bir parkuru vardı. Onunla birlikte en zorlar arasına girecektir. O yüzden kesinlikle hazırlıklı gelmek gerekiyor. Ama 66 mı daha zor, 30 mu daha zor diye soracak olursanız %166 derim. O yüzden onu da söylemem gerekiyor. Umarım herkesin çok güzel yarışı geçer. Umarım bu videoda faydalı olur. Görüşmek üzere.